Yaşlı bireyler kayıp, yas ve yas süreci hakkında nasıl destek alabilirler? Yas süreci gelecek hakkında bir belirsizlik içerir ve bu durum kişinin kontrol duygusunu kaybetmesine yol açabilir. Belirsizlik ve kontrol kaybı duygusal güvensizlik ve endişe yaratabilir. Kişide bir dizi duygusal dalgalanmalar olabilir. Bir kayıp genellikle bağlılık ve aidiyet hissinin kaybıyla ilişkilidir. Bu durum bireyin kendini yalnız, terk edilmiş veya yabancı hissetmesine neden olabilir. Kayıp, bireyin kimlik ve rolünü değiştirebilir ve bu durumla başa çıkamamasına neden olabilir. Bazı durumlarda yas süreci kişiyi toplumdan izolasyona sürükleyebilir. Diğerleriyle iletişim kurmakta zorlanma, destek talep etmeme ve toplumdan uzaklaşma gibi durumlar yaşanabilir. Ama yine de her bireyin yas süreci farklıdır. Bu nedenle yaşlı bireylerin nasıl destek alacaklarını seçerken bireysel tercihlerini göz önünde bulundurmak önemlidir. Kişiye yardım ederken kişinin neyi kaybettiğinin farkına varmak önemlidir ve empati kurmak da oldukça katkı sağlar. Kaybettiği bağ yerine yeni bağlar kurmak veya kaybı kabullenme sürecine destek olmak için aile ve arkadaş çevresi, toplumsal destek grupları oldukça büyük bir rol oynayabilirler. Ayrıca yas tutmanın patolojik olmadığını, oldukça normal olduğunu da hatırlatmak isterim. Fakat yasın uzaması halinde profesyonel destek alınmasında fayda vardır. Canped sosyal medya kanallarını takip etmeyi ve varsa sorularınızı iletmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.